Deney aşamasında grup sözcülerinin öğretmene verdiği aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Alican metanol ve suyu ayrıştırmaya çalışıyor. Bize verilen karışımı ayırmak için ayrımsal damıtma düzeneği kuruyoruz. Doğru, çünkü metanol ve su birbiri içerisinde homojen karışır ve kaynama noktaları farklıdır. Bu yöntem kullanılabilir. Toprak, benzen ve karbon tetraklorür birbirinden ayırıyor. İkisi de apolar yapıda, ikisi de birbiri içerisinde çözünecektir. Bize verilen karışımda taneciklerin yoğunlukları farklı olduğu için ayırma hunisi kullanıyoruz. Kullanamazlar. Ayırma hunisi heterojen sıvı sıvı karışımlar içindir. Ancak birbiri içerisinde çözünen maddeler heterojen karışım değil, homojen karışım oluşturur. İpek, İyot ve suyu birbirinden ayırıyor. Bizim karışımda tanecik boyutları farkıyla iyot katısı suda çözülmediği için süzgeç kullanılabilir. Toprak, bizim karışımımızda bileşenler arasında çok zayıf London kuvvetleri etkilidir. İkisi de apolar yapıda olduğu için doğru. İpek, bize verilen karışımda dağılan taneciklerin boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden büyük olduğu için bu tanecikler süzgeçten geçemez. Fakat su süzgeçten geçeceği için karışım ayrıştırılabilir. Süzme yöntemini anlatmış. Bu da doğru. Yanlış olan cevap B seçeneğidir. Verilen düzenek kullanarak yapılan bir ayrıştırma işlemi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Isıtma işlemi olabildiğince hızlı olmalıdır. Hayır, ısıtma işlemi yavaş olmalı ki buharlaşan tanecikler kaynama noktası farkına göre daha iyi ayrışsın. Kaynayan maddenin buharı soğutucu borusuna geçerken termometrenin haznesi tamamen sarmalıdır. Doğru. Karışımda kaynama noktası 80 derecenin altında olan bir bileşen varsa tutuşabilme riskine karşılık ısı kaynağı olarak bek alevi yerine su banyosu kullanılmalı. Bu da doğru. Dolayısıyla cevap 2 ve 3 D seçeneği.